Tatlı.
Konuş hadi.
Benim adım Elif Zuhal. Ben bir tavşanım. Tavşan kostümlüyüm ben. Şu an tavşan kostümü.
Çok tatlı.
Arkadaşlar dudağım ve gözüm simli bakın.
<laughs> Güzel oldu.
Simli ruj ve simli far sürdüm. Çok da tatlı ve şeker oldum değil mi?
Snapchat. İşte şapka giydik. Beğendin mi bunu?
Hayır, beğenmedim.
Neden?
Beğenmedim işte.
Bence güzel oldu.
Hayır, ben...
Elif Zuhal yanına papağan gelmiş.
Evet, şu an biz şezlongdayız arkadaşlar.
Gözümün üstünde.
Plajdayız. Yanıma da papağan geldi.
İşte oldu. İkimiz de öpücük yolluyoruz. Çok güzel. Hmm. Ne olduk biz? Tavşan mı? Hmm.
Sevmedim, git. Arkadaşlar çiçek maskesi takıyorum. Çok da güzel değil mi?
Evet.
Bayıldım. Sevmedim. Sevmedim. Şey. Arkadaşlar kar gibi kalpler yağıyor. Bir elime düşsene kalp. Düş elime. Hop. Arkadaşlar kristal aynaya bakarken. Bup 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 bup. Sevmedim.
Niye, çok güzel.
Hmm.
Tatlı bir tavşan oldun.
<laughs>
Çok güzel.
Arkadaşlar şurada griyim, şurada rengim, burada renklerimdeyim. Niye ortada gri çıktım bilmem. La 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 la.